I told them, they start to do the same.
Gezi Parkı olayları başladığı günden bu yana gösterilerin ön saflarında yabancı provokatörler dikkat çekiyor. İşte onlardan biri daha. Görüntüler çok yeni, cumartesi akşamından.
Receipt, receipt, receipt.
Taksim olaylarında hayatını kaybedenleri anmak üzere kalabalık bir grup Taksim Gezi Parkı'na girmek istedi. Eylem anma töreni olunca polis basın açıklamasına izin verdi. Açıklama yapan grup Gezi Parkı önüne karanfil bırakmak istedi. Polis bu eyleme de ses çıkarmadı. Ancak bir saat geçtikten sonra gruba trafiği kapattıkları gerekçesiyle dağılmaları yolunda uyarılar yapıldı. Polisin dağılın anonsu bir süre daha devam etti. Ancak kalabalık dağılmayınca gruba suyla müdahale edildi. Sosyal medya üzerinden polis karanfil bırakılmasına dahi müsaade etmiyor algısı oluşturulmaya çalışılırken kameralara çok ilginç görüntüler yansıdı. Taksim'e çıkan yollardan birinde göstericilerin ön saflarında yer alan kadın dikkat çekti.
Peace, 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 yes, yes.
Grubu yönlendiren kadın İngilizce konuşarak talimatlar veriyor.
Receipt, receipt, receipt.
Yabancı kadın söyledikleriyle grubu provoke ediyor. Grup hareketlenince kadının sloganları artıyor. Yanındakine de bir şeyler söyleyerek kalabalığa talimatlar veriyor.
I told them, they start to do the same.
İngilizce konuşan kadının göstericileri nasıl provoke ettiği ve yönlendirdiği kamera kayıtlarında net bir şekilde ortaya çıkıyor. Soru şu: yabancı provokatörlerin boy gösterdiği Gezi Parkı eylemlerinde açık bir şekilde kalabalıkları yönlendiren bu kadın kim?